Evet, tekrardan hoş geldiniz. Yeni başlatmış olduğum eğlencesine matematik serisinde bir yeni videoyu daha göstermek istiyorum size. Arkadaşlar, Sir Ramanujan'ın bulmuş olduğu, ya bundan tabii çok öncesinde sonsuz kümeler kuramı olmadığından dolayı sonsuz kümeler kuramından önce tüm doğal sayıların toplamını Ramanujan -1 bölü 12 diye hesaplıyor. Ve bir çığır açıyor matematikte. Ardından Cantor ismindeki büyük matematikçi sonsuz kümeler kuramını geliştiriyor. Sonsuz kümeleri keşfediyor, sonsuz kümeleri sınırlandırıyor, bunların eleman sayılarını sayıyor ve ardından biz bu ifadeye artık -1 bölü 12 değil ıraksak demeye başlıyoruz. Arkadaşlar bu eşitlik tabii ki yanlış. Pozitif tüm doğal sayıları toplamak nasıl? Pozitif tüm doğal sayıların hepsi pozitiftir. Sakın yorumlara sıfır doğal sayımı demeyin. Analizde kabul edilmez genelde sıfır. Pozitif tüm doğal sayıları topladığımızda -1 bölü 12 buluyormuşuz. Şimdi mümkün değil ama Sir Ramanujan bunu kanıtlamış. Şimdi ben de size kanıtlayacağım ve bakalım ikna olacak mısınız? İspat. Arkadaşlar şöyle diyelim. 1 artı 2 artı 3 artı 4. Değil mi? Benim bulmak istediğim toplam bu değil mi arkadaşlar? Ben buna S1 diyeyim. Ben bu toplamı bulmak istiyorum. S1 diye isimlendirdim. Güzel. 1, eksi 1, artı 1, eksi 1, artı 1 diye giden toplamada ben S2 demek istiyorum. Böyle bir toplam tanımladım. Yani bununla bir bağı yok gibi gözüküyor da ben böyle bir toplam tanımlamak istedim. Şöyle yapalım. Şuradaki eksi parantezini alalım burayı. Sonra burası 1, eksi 1, artı 1, eksi 1, artı gitmeye başladı. S2'ye eşit. Arkadaşlar 1, eksi 1, artı 1, eksi 1, artı 1 diye giden ifade zaten S2'nin kendisi değil miydi? O zaman burası S2'nin ta kendisi. O halde özür dilerim. 1 eksi S2 eşittir S2 ise o halde S2 1 bölü 2'dir. Tamam, o zaman ben artık şuradaki S2 yerine ne yazmak istiyorum? 1 bölü 2 yazmak istiyorum. Bu toplamı hesapladım. 1 bölü 2. Tamam. Şunu kullanacağız sonrasında. Tamam, bu 1 bölü 2. O halde bunu ispatladığımıza göre burayı sildim. Güzel. Şimdi bir toplam daha yazmak istiyorum. Bu toplamı da tanımlayalım. 1 eksi 2 artı 3 eksi 4 artı 5 eksi 6 artı bir eksili bir artılı şekilde gidiyor. Bu toplamı da S3 demek istiyorum izninizle. Şimdi bu toplamın ne olduğuna bir bakalım. Tabii ne yapabiliriz burada? İnsan düşünüyor. Şöyle yapalım. Arkadaşlar bu toplama 0 eklemek neyi değiştirir? Doğru cevap hiçbir şey değiştirmez. O zaman 0 artı 1 eksi 2 artı 3 eksi 4 artı 5 eksi gidiyor bu şekilde. Bu da S3'e eşit. Ben bunları taraf tarafa topladığımda ne olur? Burası 1, burası eksi 1, burası artı 1, burası eksi 1, artı 1, artı 5 yazdım ama.
Artı 1, eksi 1, artı gidiyor. 2 tane S3'e eşit. Tamam. Peki benim 1, eksi 1, artı 1, eksi 1, artı 1 diye bulduğum şey S2'nin yani 1 bölü 2'nin ta kendisi. O zaman burası 1 bölü 2. O zaman 1 bölü 2, 2 tane S3'e eşitse o zaman S3 1 bölü 4. İyi. Bunu da buldum. Gerçekten harikulade gidiyoruz. Bunun S3'ü de 1 bölü 4 diye yazdım. Bunu da kullanacağız. Tamam. Son işlem. 1 artı 2 artı 3 artı 4 artı S1 mi? Peki 1 eksi 2 artı 3 eksi 4 artı S3 mü? Birbirinden çıkartalım. Çıkartalım birbirinden. Birler birbirini götürdü. Burada 4 kaldı. Üçler birbirini götürdü. Burada 8 kaldı. Götürecek artı 12 kalacak. Artı 16 gidiyor. Bu da S1 artı S3'e eşit. Yazamadım S3'ü. Bunlar niye hiçbir şey yazamıyorum? Bu da S3'e eşit. Arkadaşlar şunu 4 parantezine aldığımızda 4, 1 artı 2 artı 3 artı 4 artı gidiyor. Bu da neye eşit? S1 artı S3'e. Arkadaşlar 1 artı 2 artı 3 artı 4 diye giden ifadeye ben S1 diye tanımlamadım mı? O zaman burası 4 S1 eşittir. S1 artı S3'ün de ben 1 bölü 4 olduğunu biliyorum. O zaman burası da 1 bölü 4. Buraya kadar da herhalde bir problemimiz yok diye düşünüyorum. Şöyle yapalım. Artı değil tabii ki. Çıkardık ya birbirinden. Şuralar eksi olacak. Eksi oldu, tamam. S1'i bu tarafa aldığımızda 3S1 eşittir eksi 1 bölü 4. S1 eşittir eksi 1 bölü 2. O halde artık S1'i de düzeltelim. Eksi 1 bölü 12. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tüm doğal sayıların toplamını eksi 1 bölü 12 olarak buldum. Gayet de güzel de ispatladım. Kimse de bana bir şey diyemez idi. Ama Cantor'un kurduğu sonsuz kümeler kuramından sonra ıraksak toplamlara atama yapamıyoruz. Yani şöyle diyeyim, ben size bunun 500 olduğunu da ispatlardım. Ben size videonun en başında bu toplam S1 olsun tamam mı dediğimde siz tamam dediyseniz ben sizi kandırırım her türlü. S1 diyemezsiniz. S1 bir toplamdır, bir sayıdır. Ama bu sonsuza ıraksıyor, sonsuz bir sayı değildir. Yani umarım problemin nereden kaynaklandığını anlamışsınızdır. Ramanujan'ın bulduğu toplamda bu şekildeydi. Eğlenceli matematik serimizde, hayır, eğlencesine matematik serimizde, neyse bana eğlenceli matematik de olur. Bir yenisini daha ekledik.